Merhaba çocuklarım. Bugün müzik etkinliğinde çok güzel bir şarkı öğreneceğiz. Çocuklar, konuşma engelli arkadaşlarımıza çok güzel bir hediyemiz var. Biliyorsunuz ki konuşma engelli arkadaşlarımız işaret dili kullanır. Yani elleriyle, elleri, kolları, jest ve mimikleriyle kendilerini ifade ederler. Hadi gelin şimdi sizlerle şarkımızı öğrenelim. Gülümse çocuk, gülümse dünyayı, gülümse çocuk, gülümse dünyayı. Sen gülersen dünya güler, insanlık güler. Sen gülersen dünya güler, insanlık güler. Gülümse çocuk, gülümse dünyayı, gülümse çocuk, gülümse dünyayı. Sen gülersen dünya güler, insanlık güler. Sen gülersen dünya güler, insanlık güler. Gülümsemek bulaşıcıdır çocuklar. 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 Hey! Evet, harikasınız. Hadi sizler de öğrenin ve videonuzu çekip bana atın çocuklar. Hoşçakalın.